Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Akdeniz Derbisi koşusu başladı. Toplu bir çıkış oldu. Orta kulvarda 3 numaralı Karakter, bariyer dibinde 5 numaralı Amerikalı arasında liderlik mücadelesi var. Bir boy gerilerinde orta kulvarda 1 numaralı Aydemirhan 3. hemen dışında 2 numaralı Azarax geldi. Bir boy kadar geride bariyer dibinde 4 numaralı Sabah Güneşi sırasıyla 1600 metre start yeri geçilmek üzere. Öndeki liderlik mücadelesinde dışarıdan gelen 2 numaralı Azarax 5 numaralı Amerikalı yakalıyor. Farkı 1,5-2 boya kadar çıkartıyor. Amerikalı ikincilikte yarım boy kadar geride. Orta kulvarda üçüncülükte 3 numaralı Karakter sağrısında, dış kulvarda 1 numaralı Aydemirhan. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda 4 numaralı Sabah Güneşi sırasıyla 1200 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Fark 3 boya kadar çıktı. 2 numaralı Azarax önde, 5 numaralı Amerikalı yine onu takip ediyor. 2 boy geride orta kulvarda 3 numaralı Karakter, hemen dışında 1 numaralı Aydemirhan. Bariyer dibinde 4 numaralı Sabah Güneşi sırasıyla son 1000 metreye doğru yaklaşılıyor. Fark yine 3 boy kadar. 2 numaralı Azarax önde, 5 numaralı Amerikalı ikincilikte. Yarım boy geride iç kulvarda 4 numaralı Sabah Güneşi üçüncülüğe girdi. Onun hemen dışında 3 numaralı Karakter 1 boy kadar geride. Dış kulvarda 1 numaralı Aydemirhan sırasıyla son 800 metreye doğru yaklaşıyor. 3 numaralı Azarax lider, fark 1,5 boya kadar indi. 5 numaralı Amerikalı onu takip ediyor. 2,5-3 boy kadar geride. İç kulvarda 4 numaralı Sabah Güneşi yarım boy geride. Orta kulvarda 1 numaralı Aydemirhan 2,5 boy kadar geride. 3 numaralı Karakter sırasıyla son 600 metreye giriliyor. 1 boy farkla iç kulvarda 2 numaralı Azarax koşunun liderliğini sürdürüyor. Dışarıda 5 numaralı Amerikalı farkı azaltmaya çalışıyor. Diğer safkanlar bu ikilinin 4 boy kadar gerisinde. Üçüncüde 1 numaralı Aydemirhan girdi ve son 400 metreye girilirken iç kulvarda 2 numaralı Azarax 1,5 boy kadar lider, orta kulvardan 5 numaralı Amerikalı atak yapıyor. Dışarıdan gelen 5 numaralı Amerikalı, içinde 2 numaralı Azarax mücadelesinde dış kulvardan gelen 5 numaralı Amerikalı liderliği almaya çalışıyor. İçeride 2 numaralı Azarax mücadeleyi bırakmadı. Son 200 metreye girildi. Dış kulvarda 5 numaralı Amerikalı, içinde 2 numaralı Azarax mücadelesi de asfaltta. Azarax liderliği alıyor. Dışarıdan Amerikalı geliyor. Dış kulvarda Amerikalı son hatayla koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Azarax ikinci, 1 numaralı Aydemirhan üçüncü, 4 numaralı Sabah Güneşi dördüncü oldu. 5 numaralı Amerikalı Akdeniz Derbisi koşusunu Mehmet Kaya ile kazandı.